Köşe vuruşu kullanıldı. Arkaya doğru kafa vuruşu ve gol! Çok önemli. İyi Sergio Roberto, Ferran Torres'e yine sağına çekip vurabilir. Torres çevirdi arkaya, iki oldu. Hayır. Eli havada hakemin. Alvaro Morata için kalkıyor bayrağı. Ferran Torres geldi yine. Ferran Torres! Ferran Torres korner. Neuer izin vermedi. Döndü. Şimdi Torres gol! İspanya iki, Almanya sıfır. Orta kafa ve gol! üç oldu otuz sekizinci dakika. Yine bomboş. Gaya geliyor. Bu kez olacak mı? dört verdi pası. Şut ve dört sıfır Ferran Torres. elli beşinci dakika dört sıfır. İspanyol var. Verdi Fabian Ruiz'e. beş mi gelecek? Koke şimdi bıraktı. Şut! Dışarı gitti Ferran Torres. Morata verdi pasını Fabian Ruiz'e. Sol taraf boş, atar mı? Attı oraya. Geldi Torres vurdu, beş oldu. İspanya beş, Almanya sıfır. Ferran Torres hat-trick. Arkaya Gaya. Gaya gitti. Gaya, Neuer. Boşta kaldı, altıncı gol. altıncı gol geliyor.